Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Happy Wheels oynama fikri benden değildir. Allah bismillah ya. Yanlış. Biraz yavaş. Hadi bak. Brawl Stars videosu gelmesi için üç dört like atabilirsiniz. üç dört like belki diğer hesaplardan açabilirim. Diğer hesaplardan videomu beğenebilirim. Efendim. Arkadaşlar bize misafirler geldi. Misafir demeyelim. Ama inelim aşağı. Bir videodur inşallah. Bir video. Bunun için çektiğim bir tane videoyu sildim. Bir de dosyalardan birkaç tane sildim. Bir tane de bir oyun sildim. Bir tane oyun sildim işte. Aa bismillah. Aa direğe oturacağım. Tabii tabii. Hoppa. Hop.
Ben bunu bu oyunu, bu oyunun adı ne?
Hepimiz.
Happy Wheels. Bakın Happy Wheels oynuyorum ben. Happy Wheels.
Evet. <laughs>
<laughs>
La oğlum.
Video mu çekiyor?
Ne? Ne oldu? Dedim sana YouTube kanalım var.
Çok kasıyor lan. Stop diyor.
Kasıyor Allah belanı. Daha dur. Dur.
Bağırma lan bağırma.
Ah ölmedim.
Şimdi nane yedim.
Bye.
Oğlum ölmemiştim ben.
Oğlum çok kasıyor.
Haksızlık bu.
Ha, çok kasıyor lan.
Oğlum videodayım, videodayım.
Tamam ki çok kasıyor.
Lan oğlum. Oğlum sen dur.
Kafana sıçarım.
Öyle deme Batıkan, videodayız.
E niye herkes öyle diyor?
Yeah.
Hmm.
Hayallerim vardı lan benim. Hayır.
Aa, şimdi o püşümüze battı püşümüze.
Hayır. Oo. Ya oğlum.
Aa gövdemize battı. Aa beynimize battı.
Oo. Oo.
E sonra nane yedik.
Oha.
Aa.
Nasıl oluyor lan bu?
Arkada altta hava hava veriyor.
Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım. Bana ne? Hayır. Hayır. Hayır.
Evet neden bile bile öyle yapıyor?
Hayır. Hayır. Allah belanı.
Aha ha ha. Aa nane yedik.
Ne yani?
Ne oldu lan?
No.
Çok yaşama, öl inşallah.
Derma. Hadi tekrardan oyna.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Başka bölüm bir dakika.
Motorlu saç.
Evet arkadaşlar şimdi motorlu deniyoruz.
Motorlu reis.
Aga be sevgilisi de arka. Arkada.
Ah ne kadar zaman. Yok roman. Duygusalandım.
Oğlum kızın kafası yok oldu. Ha!
Duygusalandım. Turbon var oğlum senin.
<laughs> Hadi bismillah.
Geri zekalı.
Aşağı turba basıyorum.
Geri zekalı.
Senin gibi mi?
Belli zaten sen geri zekalı.
İşte.
Sevgilin ölecek ha, inşallah ölür.
İnşallah ölmez. Lan o.
Ben zannettim ölmedi. Değil mi? Ölmedi.
<laughs>
Şerefsiz karı.
Lan dur sen facecam Allah ben.
Bağırma lan.
Oğlum öl lan artık. Hadi bir de şekil yapalım bu kadar. Allah, Allah kahretsin. Ha.
Buradan, buradan çıktı, ben seni görürüm. Turbana bassana.
Turbo gücü. Bismillah.
Mert sen bağırma. Dünyalar kopuyor.
Bitti. Bitti. Sevgilimin kafası yere değdi ve bitti oyun.
Oh yeah, oh yeah.
Bir de havalı Allah belanı. Oğlum sen ne ala?
Bağırma lan.
Bismillah.
Aa, karı şey, aa karı öldü.
Karı.
Karı.
Oha. Ne oldu oğlum?
Karı öldü, karı öldü, karı öldü.
Karı hep ölüyor.
Oğlum şuna bassana lan, amına kadar bassan.
Of.
Oy, çok büyük bir başarı.
<laughs> Manyak.
Aa, çok büyük bir başarı.
Neyse arkadaşlar. Şu maçı da yapalım da bitirelim ya. Evet. Hayır. Hayır.
Video on dakika olmadı. Video on dakika olmadı, nasıl bitireceksin?
Nasıl bitireceğim? Ne bileyim.
Aa, turbaya bas.
Hayır.
Oğlum basmazsan ölürsün lan. Ben bastım.
Sen öldürdün az önce beni.
Ha dur, sakın geç, sakın geç, sakın geçme.
Farkında mısın? Hayır, hayır, hayır.
Geçme.
Hayır.
Her şimdi daha da yedim. Oh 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 ne kadar güzel.
Oha. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.